Evet, yine ben. Başka bir bültenle yine karşınızdayım sevgili Los Santos. Barış Sağlar, lafı uzatmadan bültene bağlar. Gelin bakalım şehrimizde neler olmuş. Kara Ambar Kamyoncular Derneği'ni duymuş olabilirsiniz. Los Santos kendi Kara Ambar Kamyoncular Derneği'ni kuracak gibi. Son zamanlarda epey talep gören tır işi şehre yeni bir iş kolu açmış gibi görünüyor. Kamyonculara yollarda kolaylıklar diliyor, dikkatli olmalarını temenni ediyoruz. Kamyon ile taşıma işi yaparken dış görünüşten de ödün vermemek gerek tabii. Serbest Bey kamyonunu boyatabileceği bir mekanik arayışı içine giriyor. Twitter üzerinden hangi mekanik bu kamyonu içine alabilir tartışılırken çözüm L S Customs'tan geliyor. L S Customs'ta aracını boyatan ve çıkartmalar yapıştıran Serbest Bey yeni aracı ile yollarda teker yakmaya hazır. Kolay gelsin efendim. Alışveriş yapmaya çıkan Los Santos sakinlerinin gözüne bir market takılıyor. Yapmış oldukları alışveriş deneyiminden memnun kalan Los Santos halkı bu memnuniyeti Twitter üzerinde paylaşıyor. Market sahibi bu güzel davranışa teşekkür etmeyi de ihmal etmiyor. Derin Hanım ve Taylang Bey aşklarına kaldıkları yerden devam ediyorlar. Taylang Bey yapmış olduğu kelime oyunu ile Derin Hanım'ın dünyası olduğunu bir de Los Santos'a haykırıyor. Çiftimiz her daim mutlu kalırlar inşallah. İki arkadaşın laf dalışına şahit oluyoruz. Birbirlerini ifşalayan bu iki dost dolandırıcılıkla birbirlerini suçluyorlar. Sohbete tavuk döneriyle dahil olan Sara Hanım ise olaya öyle bir nokta koyuyor ki bizler de şaşırıyoruz. Yanında ayran da olsun efendim. Uzun süredir bu şakayı yapmıyorduk. Adet yerini bulsun. Kum fırtınası sonrası gelen Kerem Demir şakalarına yenileri ekleniyor. Şakanın dozu arttığı gibi fırtınanın da dozu artıyor. Los Santos halkı yine Kerem Demir'e hesap soruyor. O sırada balık tuttuğunu iddia eden Kerem Bey, suçlamaların altında fazla kalmadan Camhal Bey suçu üstleniyor. Los Santos halkından özür dilemeyi ihmal etmeyen Camhal Bey, Kerem Bey'i kurtarmak adına Los Santos'u karşısına alıyor. Bugünlük bültenimizin sonuna geliyoruz sevgili Los Santos. Bir başka bültende görüşmek üzere. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.